Çocuğun şeyini ver, çamaşırını ver arkadaşlar.
Alo.
Kimse yok mu?
Kız kimse yok mu?
Alo, çocuğum bu arabanın.
Kız neredesiniz siz? Alo. Kız biz geldik ya.
Ağzına ağzına ne yapayım ben sana?
Bak sizi çakallar.
Kız biz geldik ya.
Bir yüzü de ben buraya nereden geldi?
Sizi çakallar sizi.
Açam kızı.
Gel kucaklayayım gel.
Evre gele bile.
Geldiğim var dur.
Allah'ım ya kapıya da hiç bakmadık. Milvi de halan geldi ha şimdi.
Kornaya sıktığımız mı?
Yok halan geldi ha şimdi. Az bakayım.
Çek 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 çek.
Gel.
Herkesi çek hadi.
Gel bakayım gel anam çocuklarım gelin gelin.
Kız Serhat. Elif.
Benim porsuklarım da gelmiş.
Allah'ım garip tam bir yayla olmuş.
Aa.
Ağzına böyle arkadaş.
Ee, geçin bakayım hadi. Hadi öteki porsuk. Kıllı porsuk burada.
Gördün mü?
Hani öteki nerede? Hani anam bak gözüne geldi.
Sen misin Çakır'a Rize'ye gelecek diyen?
Kız sen kimin kızısın? Bizim, bizde böyle güzel kız olmazdı ya.
Ee, hoş geldiniz hadi.
Sen kimin kızısın aşkım?
Gülüm gel.
Serhat.
Ben gülüm kilo almış ana.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ben çok yorgunum.
Bu kız kimin daha bu kız?
Bak çek çek. Çek hepsini
Bir,
Çakırın gülüm.
Tahsin.
bir gel kimin ha bu kız?
Çakırın.
Ha, maşallah, subhanallah.
He.
Hani nerede millet? Çocuklar nerede?